Özel Güvenlik 2025 Sınav Soruları 1. Bölüm adlı yayınımıza başlıyoruz. Merhaba değerli arkadaşlarım. Kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Bu yayınımızda özel güvenlik sınavlarında sıkça karşınıza çıkabilecek bazı kritik soruları ve tabii cevaplarını ele alacağız. Amacımız sınava hazırlık sürecinizde size destek olmak.
Evet, merhaba. Bu sorular gerçekten de yani sık sorulan ve bilinmesi gereken temel konuları içeriyor. Dikkatle dinlemeniz sınav başarınız için faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Harika. O zaman hemen ilk soruyla başlıyoruz. Şöyle diyor, aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlilerinde aranacak şartlardan değildir? Seçenekler arasında 18 yaşını doldurmuş olmak, TC vatandaşı olmak, görevini yapmasına engel akıl hastalığı bulunmamak, özel güvenlik eğitimini başarıyla tamamlamış olmak var. Bir de en az 165 santim boyunda olmak seçeneği var. Hangisi değil?
İşte o son seçenek en az 165 santim boyunda olmak, bu aranan şartlardan biri değil.
Yani boy sınırı yok mu diyorsunuz?
Aynen öyle. Mevcut yasal düzenlemelerde, yani 5188 sayılı kanunda özel güvenlik görevlisi olabilmek için belirli bir boy şartı aranmıyor. Diğer sayılanlar, yani yaş, vatandaşlık, akıl sağlığı, eğitim, bunlar zorunlu şartlar. Ama boy, kilo gibi fiziksel ölçütler kanunda belirtilmemiş.
Anladım. Bu önemli bir detay çünkü bazen böyle fiziksel özellikler de şartmış gibi düşünülebiliyor. Peki geçelim ikinci soruya. Özel güvenliğin yetki sınırları ile ilgili. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenliğin yetkilerinden değildir? Şöyle seçenekler var. Görev alanında önleyici arama yapmak, kamuya açık alanda genel kolluğun denetiminde üst araması yapmak, görev alanındaki suça el koymak, görev alanında işlenen bir suç ile ilgili konutta arama yapmak ve tabii afetlerde yardım etmek.
Burada da çok net bir cevap var aslında. Özel güvenlik görevlilerinin görev alanlarında işlenen bir suçla ilgili bile olsa, konutta arama yapma yetkisi kesinlikle yoktur.
Konutta arama. Neden peki?
Çünkü konut dokunulmazlığı anayasal bir hak. Bu yetki, yani bir konuta girip arama yapma yetkisi, adli makamlara ve genel kolluğa, yani polis ve jandarmaya aittir. O da ancak hakim kararıyla veya gecikmesinde sakınca bulunan hallerde savcının yazılı emriyle mümkün olabilir. Özel güvenliğin böyle bir yetkisi yok.
Anladım.
Diğerleri peki? Önleyici arama, denetimli üst arama.
Evet, diğerleri, yani görev alanında önleyici arama, belirli şartlarda genel kolluk denetiminde üst araması, ki bu artık elle pek yapılmıyor, daha çok cihazlarla, suça el koyma, yani suçüstü durumunda yakalama ve genel kolluğa teslim etme, afetlerde yardım gibi görevler, bunlar özel güvenliğin yetki ve sorumlulukları dahilindedir.
Tamamdır, bu ayrım netleşti. Şimdi biraz daha farklı bir soru, bir senaryo var. Kimlik kartı olan ama henüz çalışmaya başlamamış Ahmet isimli bir kişi uyuşturucu kullanmaktan mahkum oluyor. Fakat sonra bir af yasasından yararlanıyor. Bu durumda Ahmet'in özel güvenlik kimlik kartına ne olur?
Bu çok önemli bir nokta. Bu durumda Ahmet'in özel güvenlik kimlik kartı maalesef süresiz olarak iptal edilir.
Affa uğramış olmasına rağmen mi?
Evet, afa uğramış olsa bile. Çünkü 5188 sayılı kanun belirli suçlardan, özellikle uyuşturucu madde suçları gibi yüz kızartıcı veya güvenlik göreviyle bağdaşmayacak suçlardan mahkumiyet durumunda, bu mahkumiyet affa uğrasa dahi özel güvenlik görevlisi olunamayacağını ve mevcut kimlik kartının iptal edileceğini söylüyor.
Yani işe başlayıp başlamamış olması falan fark etmiyor.
Hiç fark etmiyor. Kanun bu konuda çok katı. Güvenlik görevinin hassasiyeti nedeniyle bu tür suçlardan mahkumiyet kalıcı bir engel teşkil ediyor. Af, adli sicil kaydını etkileyebilir ama özel güvenlik olma şartlarını sağlama durumunu değiştirmiyor.
Anlaşıldı. Bu da çok net bir kural demek ki. Peki bir başka yetki sorusu. Kontrol noktasındaki görevlilerin kullanamayacağı yetki hangisidir? Seçenekler: zor kullanma, kimlik tespiti, emanete alma, yakalama, arama.
İşte burada da sıkça karıştırılan bir kavram var, kimlik tespiti. Özel güvenlik görevlileri kimlik sorabilir ancak kimlik tespiti yapamaz.
İkisi arasındaki fark ne tam olarak?
Şurada açıklayayım. Kimlik sormak, kişiden kimliğini göstermesini istemek, gösterilen belgeye bakmak, işte o kişinin o kişi olup olmadığını anlamaya çalışmak, belki bir listeden kontrol etmektir. Ama kimlik tespiti dediğimiz şey, kişinin kimlik bilgilerini alıp resmi veri tabanından, mesela GBT dediğimiz sistemden sorgulayarak doğrulamaktır. Bu sorgulama ve doğrulama işlemi, yani kimlik tespiti, sadece genel kolluğun yetkisindedir. Özel güvenlik bunu yapamaz.
Anladım. Yani belgeye bakabilir ama sistemden sorgulayamaz. Önemli bir ayrım. Son soruya geldik. İlk yardımla ilgili, ciddi yaralanmalarda ilk yardımla ilgili yapılması yanlış olan davranış soruluyor. Seçenekler: kanama varsa durdurmak, turnike kullanmamak duruma göre, yaranın üzerini temiz bezle örtmek, bandaj uygulamak ve yaraya saplanan yabancı cismi çıkarmak. Hangisi yanlış?
Kesinlikle ve kesinlikle yaraya saplanan yabancı cismi çıkarmak yanlış. Bu ilk yardımın belki de en altın kurallarından biridir.
Neden çıkarılmamalı peki? Mantığı ne?
Çünkü o saplanmış cisim içerideki bir damarı tıkıyor olabilir, yani bir nevi tıkaç görevi görüyor olabilir. Siz onu çektiğinizde kontrol edilemeyen çok ciddi bir iç veya dış kanamaya sebep olabilirsiniz. Ya da çıkarırken çevre dokulara daha fazla zarar verebilirsiniz. Yapılması gereken tek şey cismi olduğu yerde sabitlemek, yani oynamasını engellemek için etrafını desteklemek ve hemen 112'yi arayıp profesyonel yardım beklemek. Çıkarmak sağlık ekiplerinin işi.
Çok net. Bu bilgi hayat kurtarabilir gerçekten. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi sorular genelde kanundaki yetki ve sorumluluklar, temel prosedürler ve ilk yardım gibi kritik konulara odaklanıyor. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Sınav hazırlık sürecinizde bu bilgilerin çok işinize yarayacağına eminiz.
Aynen öyle. Gördüğünüz gibi sınav soruları genellikle kanundaki yetki ve sorumluluklar, belirli prosedürler ve tabii ki temel ilk yardım bilgileri üzerine odaklanıyor. Bu detayları, bu nüansları bilmek sınav başarınız için gerçekten kritik öneme sahip.
Bugünlük bu kadar diyelim o zaman. Umarız bu bölüm faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı tekrar hatırlatalım. Diğer sınav hazırlık videolarımızı da izleyerek çalışmaya devam edebilirsiniz.
Ve unutmayın, özel güvenlik olmak sadece bir meslek değil, aynı zamanda ciddi sorumluluklar üstlenmek demek. Yetkilerinizi ve o yetkilerin sınırlarını bilmek neden bu kadar önemli işte bu yüzden. Belki şunu da düşünebilirsiniz, yetkileriniz kadar yetkiniz olmayan şeyleri bilmek de sizi ve koruduğunuz kişileri güvende tutar.
Kesinlikle. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sınavlarınızda hepinize başarılar.